Hiç Allah'ını seveyim kendini.
Yusuf amca mı çalışıyor?
Yok ya, belediye başkanı Tahmazoğlu. Atasına rahmet.
Kesesine bereket. Arkadaşlar eksiksiz yapmışlar.
yirmi yedi çeşit malzeme var içinde.
Evet, eksiksiz olmuş hepsi.
Allah herkese böyle başkan nasip eylesin. Yani. Bin kere razı olsun kendine.
Hava sürecek.
Aynen.
Arka tarafına şuna bak.
İbo sen şey etmeden.
Razı olsun, teşekkür ederiz. Allah hayrınızı kabul etsin. Yok, başkan bizi yolda durdurdu da bizim zamanımız yetişmedi diye alamazdık diye durmadık. Yoksa başkanımız da hemen bize verdi, Allah razı olsun.
Aşureyi nasıl buldunuz efendim?
Aş, aşure çok güzel olmuş. Allah razı olsun, elinize sağlık.
Sen şunu da tut, devam et. Buyurun. Ali Baba Aşuresi. Ali Baba Aşuresi. Buyurun.
Muharrem ayının İslam coğrafyası içerisinde büyük bir önemi, büyük bir anlamı, değeri var. İşte paylaşımın, kardeşliğin, acıların dindiği, paylaşımların arttığı bir mübarek bir ay. İnşallah bu mübarek ay bütün İslam coğrafyasında yaşanan acıların dinmesine, bütün insanlık coğrafyasında yaşanan acıların dinmesine vesile olur diyoruz. Bugün de Şahinbey Belediye'mizin aşure dağıtım etkinliğindeyiz. Sağ olsun Şahinbey Belediye Başkanımız Mehmet Tahmazoğlu Bey her gün beş bin kişiyi farklı noktalarda, Şahinbey ilçesinin farklı noktalarında işte bu gördüğünüz leziz yirmi yedi çeşit ürünün, gıdanın buluştuğu bu muhteşem lezzeti her gün beş bin kişiye Şahinbey'in farklı noktalarında buluşturuyor. Böyle müstesna bir çabadan, gayretten dolayı Sayın Başkanımıza, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Gel bakalım. Gelin gelin gelin. Yaklaşın yaklaşın. Yaklaşın. Buyurun. İşini bilin ha. Öncelikle vatandaşlarımızın Muharrem ayını kutluyorum. Aşure birliğin, beraberliğin, kardeşliğin simgesidir. Bolluğun, bereketin simgesidir. İnşallah e, bu e, ayda e, Allah, Allah herkese bolluk ve bereket versin. Bugün Şahinbey Belediye'mizin organizasyonunda bugün e, Karataş bölgesinde vatandaşlarımıza aşure dağıtıyoruz. E, Belediye Başkanımız, Şahinbey Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Tahmazoğlu ile birlikte Şahinbey Belediye'mizin organize ettiği bu aşureleri vatandaşlarımıza e, ikram ediyoruz. Allah kabul etsin diye diyelim. Bolluk bereket versin şehrimize, insanlarımıza, hemşerilerimize inşallah. E, ben bu organizasyondan dolayı da e, Şahinbey Belediye'mize ve Mehmet Tahmazoğlu Başkanımıza teşekkür ediyorum.
Evet, vatandaşlarımıza e, öncelikle Muharrem ayını baştan alalım. Öncelikle vatandaşlarımızın Muharrem ayı mübarek olsun. Mübarek bir aydayız. Bu ayda birçok hadise vuku bulmuş. E, Kerbela hadisesi ki her zaman yüreğimizi yakan Hazreti Hüseyin Efendimizin ve arkadaşlarının şehit edilmesi. E, Muharrem ayının onuncu günü biliyorsunuz Aşure günü. Biz de Şahinbey Belediyesi olarak yıllardan beri aşure yaparak vatandaşlarımızı ikram ediyoruz. Bu geleneğimizi devam ettiriyoruz. yirmi yedi çeşit içerisinde malzeme olan e, aşuremizi kendi aşevimizde hijyenik bir ortamda pişirip e, bugün altı bin tane e, vatandaşımıza e, Balıklı'da, Perlikaya'da ve şu anda Karataş'ta dağıtımını gerçekleştiriyoruz. Sağ olsun milletvekillerimiz Ali Şahin ve e, Necat Vekilim de katıldı. E, şu anda gördüğünüz gibi bütün vatandaşlarımıza aşurelerini ikram ediyoruz. Aşure demek, bolluk demek, bereket demek, birlik, beraberlik demek, kardeşlik demek. Allah birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin diyorum.